İyi günler arkadaşlar. Bugün Sedat Peker sekizinci videosuyla yine şok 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 açıklamalar yaptı. Sevgili mafya babamız, ülkemizin gündemini değiştiren değerli mafya elemanı e, Ahtapot'un bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kolu var. yedi kolu Ahtapot'un bir kolunu kesti. Berat Albayrak, Murat Sancak, Metin Kıratlı, Ramazan Öztürk, IŞİD ve El Nusra'ya, El-Kaideci terör örgütlerine silah satan silah tüccarı Erdoğan'ın ve MİT'in bütün olmasa bile bazı anahtar isimlerini gündeme getirdi. Yıllardır e, gizlenen büyük devlet sırrı ortaya e, köpek balıkları var. Bu köpek balığı Salih'in oyuncağı. Bu ahtapot da öyle ödünç aldım. Ve e, tabii bu balıklar küçük balıklar. Memo ve çizgi filmde seyrettiğiniz bu balıklar okyanusun küçük balıkları. Sedat Peker küçük bir balık. Bazen küçük bir sinek bir Nemrut'u devirebilir. Küçümsememek lazım. Yıllardır on iki Nisan iki bin on iki yılından beri ben Erdoğan'ın MİT'in silah sattığını, terörist yetiştirdiğini yazıyorum. Köşe yazısı yazıyorum, analiz yazıyorum, haber yazıyorum. İki tane kitap yazdım, akademik makale yazdım, hatta master yaptım. Tabii gemicikler büyüyor. Ee, Erdoğan'ın gemicikleri İsrail'e mal satıyor. Kaçak. Petrol satıyor. Eniştenin gemileri, Binali Yıldırım'ın, Erkam'ın gemileri, Berat Albayrak'ın gemileri. Gemicikler sürekli büyüyorlar ve e, A K P'li çocuklar yarış arabalarıyla keyiflerine keyif, e, keyif demiyorlar. Keyifleri gıcır yani. Dolayısıyla hiç kimse görmüyor. Yıllardan beri bu yarış arabaları e, vergisiz algısız Porsche'lar falan, Porsche'lar falan, e, Lamborghini'ler e, gemiciklerin üstünde, yatların üstünde geziyor. Uyuşturucu, kokain satıyorlar. E, El-Kaideci terör örgütlerine silah satıyorlar. Bu kadar ciddi e, skandallar ülkemizde yaşanırken gazeteciler uyuyorlar. Aydınlar gıklarını çıkartamıyorlar. Savcılar, hakimler harekete geçemiyorlar. Bundan sonra hiç geçemeyecekler. Meclise Erdoğan, savcılar nerede denilmesini yasaklayan bir yasa gönderdi.
Sonra hesap soruyorlar. Sorumlulardan, ülkeyi yönetenlerden savcılar nerede demek yasaklandı. Savcılar hapisteler. Erdoğan'ın ve MİT'in teröristlerini yakalayan, MİT tırlarını yakalayan, haber yapan gazeteciler de, savcılar da, hakimler de, aydınlar da, halkımız hapiste. FETÖ'cü diye yakalandılar. Hırsızlar polisleri yakaladı, hapse attı ve yedi yıldır çıkartmıyorlar. Ve Sedat Peker de Erdoğan'la ortak IŞİD ve El Nusra'ya silah sattığını biliyormuş. Bizzat onu kullanmışlar. İçeriden mafya konuşuyor. Suç örgütünün suç unsuru aparatı konuşuyor. on beş Temmuz'da Erdoğan'la ortak El Nusracılarla beraber katliam yaptıklarını, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerlerini dövdüklerini ve Harbiye'yi öldürdüklerini kahramanlık gibi anlatmaya devam ediyor Sedat Peker. Sanki darbeden kurtarmışlar ülkeyi. Erdoğan darbe yaptı. A'dan Z'ye Erdoğan organize etti. Ee, şimdi Aydınlık grubu, Oda T V grubu bir MİT kliği, on beş Temmuz ortağı Sedat Peker'i koçbaşı yaptı ve e, deşifre ediyor pislikleri. Ortaya çıkartıyor. Çünkü papuç bağlı. Tasfiye edilmekten korkuyorlar. Nedim Şener'e siz inanmayın. Arkasında FETÖ var Peker'in, Amerika var gibi komplo teorilerini satın almayın. Siz Can Dündar'ı dinleyin. Can Dündar Almanya'da niye bulunuyor? Babası MİT elemanı Can Dündar içeriden bilgi alabiliyor. MİT tırları MİT tarafından korunduğu için, adı üstünde MİT tırları, valisi, emniyet müdürü izin verdiği için yıllardan beri Erdoğan El-Kaideci terör örgütlerine MİT'in içinde bulunan Hakan Fidan, Ahrar-ı Şam yapılanması Kemal Esintan'la Rusya'dan, Sırbistan'dan silah satın alarak silah tüccarlığı yapıyor. Herkese satıyor maşallah. Türkmenlere falan göndermiyor. Tuğrul Türkeş daha önceden açıklamıştı. Sonra A K P'li oldu. Yalan söylemiyordu. Türkmenlere silah gitmiyor. Peker dedi ya, Türkmenleri de öldürüyor Erdoğan. Şia diyor. Şia değil onlar, Alevi. Türkmen Dağı'nda sadece Alevi Türkmenler yok. Sünniler de var. Erdoğan onları da öldürüyor. Devlet Bahçeli ülkücü katillerini Emrah Çelik gibi gönderdi. Esenyurt Belediyesi'nden A K P'liler gittiler ve El-Kaideci terör örgütlerine katıldılar ve Türkmenleri öldürdüler. Esir aldılar, tutsak aldılar.
Türkiye sattılar. Sanat olarak gördüler. Kartal Bey Büyük Birlik Partisi'nden olayı tespit etmek için bundan altı sene önce Türkmen Dağı'na gittiğinde belgeleri çekti, konuştuğu insanlarla, Türkmenlerle Türkiye sınırına girerken MİT yakaladı. FETÖ'cü diye hapse attı. Hakkında iddianame bile yazmadılar. Büyük Birlik Partisi'ni Erdoğan ele geçirdi. Muhsin Başkan'ı öldürdü. Mustafa Destici A K P milletvekili oldu. Kartal Bey hala hapiste. Belgeler MİT'in elinde. Ortaya çıkmasın diye yapmışlardır. Sedat de şahit olmuş, hesap sormuş. Biz şimdi El-Kaideci teröristlere mi çalışıyoruz? Onlara silah satıyoruz. Beni kullandınız, araç verdik, silah verdik. Çok terbiyesizsiniz Erdoğan. Yani ülkücü geçinen, ulusolcu, Kızıl Elmacı, Doğu Perinçekçi bir adamı ne, ne tür pis işlerde kullanmışsın? MİT tırları ortaya çıkınca Jandarma Komutanı Celepçioğlu tefeci, FETÖ'cü diye hapse atılınca e, Aydınlık Gazetesi'nin muhabirleri yönetim kurulu Murat Sancak'la yemekte bir araya gelmiş, toplantı yapmışlar. E, ne yapalım diye. Erdoğan'ı nasıl savunalım? MİT'i nasıl savunalım diye. Murat Sancak'ın e, e, bu olayın ortasında olduğu belli. Berat Albayrak, Albayrak'ı saklamış. Vay anasını sayın seyirciler, neler dönüyor ülkemizde. Berat Albayrak'ı Bayrağı meğerse Murat Sancak saklıyormuş. Murat Sancak kim? Star grubunun C E O'su. Bizim hiç alakamız yok diye kimse inanmadı. Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış.